Bu maskeler nereden geldi ya? Baba, ne oldu? Sukutgen bebeği gelmiş. Sukutgen bebeği, bebeği mi? Gelmez. Aa Sukutgen bebeği diyor. Çıkmış. Neyin üstüne çıkmış? Makinelerin. Makinelerin mi? Kepçeler falan vardı. Onların üstüne evet, çıkmış. Kepçelerin. Aa camı aç. Aa maskeleri atalım üstüne. Sukutgen maskesini getir. Melisa koş. Sukutgen maskesini getir. Yürü yürü. Ha nerede? Çabuk oradan bu Sukutgen maskesini getir. Aldın mı? Evet. Aa Hulk'u da getir. Nisa Hulk'u da getir. Evet evet. Maskeleri atacağız. Buradan atacağız aşağıya. Sukutgen bebeğine. Bunları da Tamam getir çabuk çabuk. Yürü. Aa, nerede getirelim. göster bana. Baba göster. Ha nerede? Hangi kepçenin üstünde? Oo, o gördüm. Adamın arkasında. O adamın arkasında. Baba. Adam görmüyor. Baba, Aa baba. adam görmüyor ki. Şuna bakar baba. mısınız? Melisa, Melisa adamı yakalayacak. Baba, maskeleri Tüm maskeleri getirin. Var. Çabuk çabuk. Adamı yakalayacak Sukut gibi bebeği. Çabuk ol. Getir. Adamı yakalayacak Sukut gibi bebeği. Çabuk olun adamı yakalayacak. Ha mi? Ha nerede? Nisan sen ne getirdin? Ha su bebeği. Tamam. Uzaylıyı getirmiş. Baba başka yok. Tamam. Uzaylıyı atacağız. Aşağı atacağız. Ha maskeli bonus kafayı da aşağı atacağız. Ha ah fertek gözünü atalım. Hello neighbor'ı atalım Nisa. Ha hulk nerede? Hulk'u da atacağız. Balkona atacağız. Su kup bebeğini. Hangilerini atacağız? Hangilerini atacağız? Tamam. Ah, mavi atalım. Ah, Nisa doğru söylüyorsun. Atacaklarımızı balkondan atacaklarımızı, aşağı atacaklarımızı şöyle ayırın. Tamam. Hello neighbor'ı. Hello neighbor'ın yanına koy. Dizin buraya. Hello neighbor'ın yanına. Bonus kafa atıyor muyuz? Evet. Tamam, üçü. Ha, başka ne koyacağız? Baba, iki tane ikinci bonus kafa. Tamam, ikinci bonus kafayı da atıyoruz. Ah, avatar. Tamam, avatar atacağız. Nisa avatar atmak istiyor aşağıya. Tamam Melisa sen de Hulk atmak istiyorsun onu da koy kaç oldu Tamam onu da atalım. O ne? Perde göz. Tamam onu da atalım. Şunlar ne? Scoot game var orada. Aa oh, oh, Scoot game bebeğine scoot game maskesini oh, atalım. Oh. Evet. Aa o ne? Aa komik palyaço. çok. Onu da koy. Onu da aşağı atalım. Baba bir de Hah o ne? Bakayım. Aa korsan. Korsan değil mi o? Hayır ya bu şey. Aa korsan doğru. Tamam bunu da bunu da sukut game bebeğini atacağız. Evet balkondan aşağı atacağız. Evet. Hazır mısınız? Evet Evet kalkın. Toplayın malzemeleri. Toplayın maskeleri. Elinize alın. Aşağı atıyoruz sukut game bebeğini fırlatacağız. Aa Tam kepçenin orada. He, adamı ne yaptı? Adam kaybolmuş. Baba, adam... Evet, adam kaybolmuş. Allah Allah. Adam kaybolmuş. Sıkıntı bebeği orada. Aa baba. Orada A kepçenin yanında. Aa kepçenin evet. arkasında. Nisa, Melisa gördüm. Evet, Aa adam nerede? Biraz önce adam vardı önünde Nisa, baba, Melisa. adam da kaybolmuş. Adam evet, da kayboldu. Baba. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Maskeleri fırlatacağız Sukut gelin bebeğine. Hazır mısınız? Evet. Atacaklarınızı elinize alın. Hah bonus kafa. Nisa bonus evet, kafayı sen mi atıyorsun? Aa baba. Melisa sen sadece onları mı atacaksın? Baba bir, şey. tane iki tane olmaz. Palyanço ha, iki tane. Palyaço atacaksın. Palyaço, avatar, tamam. Hulk, tavşan. Tamam. Hulk, tavşan, avatar, palyaço. Süper süper. Tamam. Atıyoruz. Hazır mıyız? Evet. Aa, Aa bir saniye. Evet. Squid Game bebeği nerede? Squid Game bebeği nerede? Squid Game bebeği gitmiş. Evet. Aa, nereye gitti baba. o? baba nereye gitti? Işınlandı mı? Bilmiyorum, bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Aa, Nisa Squid Game bebeği tam oradaydı. Aa, oradaydı. Ben orada görüyordum daha yeni. Baba, yine. Bilmiyorum ki. Kayboldu. Yok hayır. Maskeleri atacağımızı mı anladı acaba? Baba olabilir. Bilmiyorum ki. Biz oradan gördü mü acaba ya? Ya kapatın. Pencereyi kapatın ya. O bizim evimizin nerede olduğunu gördü bu ya. Keşke pencerenin önüne geçmeseydik. Neyse boş ver. Perdeyi de kapatalım. Gelin hatta bu odaya geçmeyelim. Öbür odaya gidelim. Yürün öbür odada oynayalım. Koşun. Öbür odada oynayacağız. Ты Skate içi ya babam da ortada yok. Hah. Hah. Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun? Aa sesini duyuyorum bir yerde. Aa bur Aa sen burada mıydın? Evet baba sıkıntı geldi ve benim balonlarım uçtu. Aa kim geldi dedin? Sıkıntı içe. Nisa ormandayız sıkıntı teacher'ım. Aa, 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 Nisa sıkıntı teacher'ın evi buradaydı. Evinden dışarı mı çıkmış? Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı o tarafa mı? Ne tarafa? Arabaya doğru gitti. Arabaya doğru mu? Eyvah Nisa arabanın kapısı açık mıydı? Baba çıktı. Açık mıydı bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki araba nerede araba orada Nisa bu arabaya bindi herhalde Allah'ım ya Rabbim ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız oh Nisa Nisa yürü hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız oh Nisa bizi buradan görecek gel gel Nisa oh bizi görecek bak şuradan gidelim Nisa Nisa buradan gideceğiz tamam mı Nisa buradan gidiyoruz hadi gel beni takip et. Ya ne bileyim ben oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa. Baba bu arabayı buraya nasıl getirdi? Bilmiyorum araba şurada çalıştıydı. Tabletle oynuyor. Tableti de bulmuş Biz eyvah. Mi? Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini Biz kurcalıyor. Baba. Nisa bu araba ilerideydi buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja hücum üç koş Nisa iyi. Görmedi görmedi Nisa aç bagajı açalım bekle. Aa, Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El Baba, frenini indirmeyi bilmiyor. Ondan gidemez. gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Oh, Nisa ne yaptı bu? Nisa manyak. Silecekleri çalıştırdı. Baba tavanı açtı. Tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış. Bu büyük çıkıyor. Eğil eğil Nisa. Eğil. Ha Nisa. Aa oh, bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var bakalım. bakalım. evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var aç bagajı. Baba silahını Dur ama bize görmesin. Dur ne yapıyor? Oh, Aa ah, Nisa. Nisa Diyor, arabanın o. önünde. Evet bak orada. Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi o. çok çıkarmayalım bakıyor. Etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa. Nisa ne buldum? Sunörflerimiz var. Baba benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Bak şimdi bunu da buraya oturacağım. Tamam. tamam. Sonra sen buraya geleceksin. Sonra tamam. sen patlatacaksın. Tamam anladım. Sonra yok yok yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var. Ha? Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de sunörfü var ya. Sunörfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen sunörfüyle orada dur. Evet orada kal. Evet, Scarlet Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum. Tamam. Git sen Gidiyorum Nisa. Evet, Scarlet Teacher'ı yakalayacağız. O, burada. Evet, gördüm. Hey, Scarlet Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in, tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su darfı var. Arabadan in, tableti bırak. O oh, telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa, seni tableti almış, benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa etrafını sardık hiçbir şey yapamaz çabuk sigara içiyor. şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfeti uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfeti patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. seni. tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel. Gel gel yakaladım senin senin tableti almış arabaya bıraktırdım tamam mı? benim de te, telefonu almış şimdi Nisa konfeti patlatıyoruz tamam mı tamam. Nisa gel gel Sen bunu mi evet konfeti ben patlatayım bunu şoka sokalım tamam mı o fırsatta da biz arabaya binip Kaç. kaçalım hadi, hadi tamam patla ah nereye gitti bu ah ah şuna bak hey kıpırdama. Kıpırdama. kıpırda Nisa gel gel kaçacak bu Nisa patlatıyorum 1, tamam. bir iki üç oh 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 patladı Nisa şoka girdi kıpırdayamıyor hey gidebilirsin Oh. Skarie Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu. Dondu. dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet, evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım A Nisa. Nisa bir çabuk arabaya bin. Nisa. O, oh, yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu? Emniyet kemerini taktık. Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Skarie Teacher de burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet. Ne yapmış? Çıkarmış. Aa, çıkarmış sökmeye çalışmış. Telefonuna sana vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın gidiyoruz. Bu burada kalsın. Evet sigarete Görüşürüz. Bay bay. Nisa burada kaldı. Çak, Nisa. Burada bıraktık sigarete Görüşürüz. Bay bay. Nisa kurtulduk şundan. Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.